Senin o teste ihtiyacın yok. Kendini kandırma. Burada bir klozet yap. Klozet. Klozet ne be? İnsanlar oraya rahatlamak için <laughs> giriyorlar. Bu ne ya? <laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet, bugünkü videomuzun konusu en komik dizayn hatalarından bahsedeceğiz. Gerçekten komik, gerçekten bu usta bunu nasıl yapmış, Allah kahretsin bunu buraya nasıl koyar dediğimiz videolarla beraber bugün eğleneceğiz. Bakalım neler varmış, başlayalım. Yani ben şu an şu tuvalete baka kaldım. Gerçekten onu oraya ters nasıl koymuş? Onu nasıl düşünerek yapmış? Acaba ne düşünüyordu? Kafası mı çok dalgındı? Yani bir klozet bu şekilde takılmamalı diye düşünmedi mi? Ya da yaptıktan sonra bir bakmadı mı yani? Çok merak ediyorum. Evet, burada da bir küvet var sanırım. Evet, küvet var ama çok saçma. Yani kenarlarını aynı yatak şeyi gibi yapmışlar. Böyle yatak gibi yapmışlar ama içinde küvet var. Ve küvet yani bilmiyorum, inanılmaz saçma. Ya kim yaptırır evine bunu ya da özel tasarım mı? Hiçbir fikrim yok. Yani bana göre çok saçma geliyor bana. Evet, bu da çok büyük bir dizayn hatası aslında. Bir evin ortasına böyle bir yer yapmışlar. Bunu buzdolabı için yapmışlar ama tam ortasında, yani evin tam ortasına böyle bir şey yapmaları çok saçma. Hayır, zaten buzdolabı içinde değil gibi. Baksana, oturmamış. Şuna bakar mısın? Tam evin ortasında. <laughs> Yani bence bilmiyorum, saçma geldi bana. <laughs> Evet, bu da bir yerin merdiveni aslında ama merdiven olup olmadığını anlayamıyoruz. Çünkü çizgili bir halı tercih etmişler. O yüzden kalın çizgilerin olduğu yerlerde merdiven olup olmadığı anlaşılmıyor. Şahsen ben anlayamıyorum. Anlayan var mı? <laughs> Evet, bu da bir tuvalet ama tuvaleti sanırım yapmayı unuttular. Son dakika eklediler. Çünkü böyle daptar bir yere tuvalet yapılamaz. İnsanlar oraya rahatlamak için <laughs> giriyorlar. Yani insan rahatlayacak yerde daralır yani. Bu ne? <laughs> Yani çok saçma. İnanılmaz saçma. Ben bile boğuldum yani şu an. Şuraya bakar mısınız? Böyle gidiyor. Evet, bu da bir musluk ama yanlış yere akıyor <laughs> arkadaşlar. Musluk lavaboya akması gerekiyor ama musluk oradaki mermere akıyor. Biraz daha öne yapması gerekiyormuş ustamızın bunu ama tabii ki yanlışlarını ileriki zamanlarda düzeltir diye düşünüyorum. <laughs> Bu ne ya? Saçmalık bunlar. <laughs> Yani böyle bir şey yapılamaz. Yanlış. <laughs> Evet, bu da bir yürüyen merdiven. Ama yürüyen merdivenin tek sıkıntısı tavanla çıktığı yerin aynı yerde buluşması. O yüzden büyük ihtimalle oradan insanların ya eğilerek ya da geçemezler. Ya da eğilerek geçmeleri gerekiyor. Yani çok sıkıntılı. En kötü hata bu olabilir bu videodaki. Çok felaket ya. Bunu nasıl yapmış? Evet, bu da küvetin yanına tuvalet kağıdı yeri yapmışlar. Neden? Hiçbir fikrim yok. Neden böyle bir yere bunu yapma ihtiyacı duymuşlar acaba diye bir soru getiriyor aklıma. Tuvalet yerine küvet mi kullanıyorlardı? Tabii ki de hayır. Yani inşallah öyle değildir. Evet, bu da bir garaj ama garajın kapısının önüne merdiven yapmışlar. Kardeşim oraya araba giriyor. Araba nasıl girsin <laughs> merdivenden? Hayır, arabalar yürümeyi öğrendi. Benim mi haberim yok ya? Merdiven yapmak nedir? Evet, bakın bu yapılabilir bir hata. Evet, bu olabilir. Yani klozetin kapağını kaldırırken şeye değiyor, peçeteye değiyor. Bu olabilir. Yapılabilir. Bu gayet doğal. Ama diğerleri ne öyle? Evet, bu da tuvaletimiz ve tuvaletimizin yeri gerçekten çok gizli. Yani kimse beni göremez dediğim bir yer olacak olsa kesinlikle burada yaparım. <laughs> Bu ne ya? Burada bu cam. Bu duşakabin koyacağı yere herhalde şey yapmış, tuvalet koymuş. Yani saçma. İnanılmaz saçma. Evet arkadaşlar. En güzel, en çekici, en mantıklı dizayn hatasındayız. Kamera nereye bakıyor sizce? Duvara bakıyor. Yanlış yere monte edilmiş bir kamera. Evet, bu da bir yangın anında bir kullanılacak dolap ama önüne korumalık yapmışlar. İnsanlar yangın çıktığında o dolabı nasıl açacaklar pardon? <laughs> Yani çok saçma. <laughs> İnanılmaz saçma ya. Ne yapsın insanlar, bunu kırsınlar mı? Ne istiyorsunuz? Evet, burada da bir abimiz deniz yatağı almış kendine ama tek bir fark var. Deniz yatağının üstünde yatması gerekirken çimenlerin üstünde yatıp deniz yatağının üstünde kitap okumaya <laughs> karar vermiş. Beyin bedava dedirten dizayn hatalarında bugün beraberiz anlayacağınız gibi. Şuna bakar mısınız ya? Bu nedir? Kendi tercihi deyip bırakmak istiyorum. Evet, burada da sensörlü bir peçetelik var. Peçeteye elinizi dokundurduğunuz zaman iniyor. Ama peçete indiği zaman musluğun da sensörünü çalıştırıyor. Bu sefer musluktan <laughs> su çıkıyor ve bu sefer peçete ıslanmış oluyor. Yani korkunç bir hata diyebilirim yani. Gerçekten korkunç bir hata. Bakar mısınız? Evet, burada da bir havuz tarzı bir şey var aslında. Süs havuzu gibi düşünün. Bir otelin önünde. Bunundan pembe su aksın istemişler. İçine pembe gıda boyası dökmüşler ama o su kırmızıya dönmüş. Kan gölü gibi bir şey görünmüş. Yani ne isterken ne yapmışlar. Gerçekten çok saçma.
Evet, burada da kız ve erkekler tuvaleti var ama şöyle bir sıkıntı var. Kızın olduğu fotoğrafta erkekler tuvaleti yazıyor. Erkeğin girdiği tuvalette de kızlar tuvaletinin fotoğrafı var. Yani bir insan bunu görmese ve girse çok saçma. Gerçekten çok saçma. Evet, burada da Nestle bir reklam vermiş ama çok büyük bir sıkıntı var. En baştaki abimiz dondurmayı bu şekilde tutmuş. Yani aynı ekmek yermiş gibi tutmuş ve bunu bu şekilde basmışlar arkadaşlar. Ve bu büyük bir marka. <laughs> Nasıl dikkatlerini çekmedi hala anlayamıyorum ya. Şuna bakar mısınız? Şöyle tutuyor dondurmayı. Abicim oradan tutulmaz. Evet, bu da McDonald's'ın reklam tabelası var aslında. Dönen bir reklam tabelasının üstüne McDonald's işareti konulmuş. Fakat McDonald's'a gitmek isteyen birisi bu sürekli döndüğü için nereden gideceğini anlayamaz. Nereden gideceğini anlayamadığı için de yanlış yerlere gidebilir. Evet, bu bence yapılan en kötü hatalardan birisi. O kaydırağın girişini ve şöyle viraj aldığı yeri iyi yapmadıkları için adam dışarıya doğru uçuyor. Yani mükemmel korkunç bir kaza diyebilirim. Şuna bakar mısınız? Of. Burada da bir hamilelik testinde bir markanın reklamı yapılıyor. Fakat abla onu eline almış, pozitif çıktığını görünce seviniyorlar. Ama ablacığım sen hiç mi bakmadın göbeğine? Senin göbeğin zaten böyle olmuş. Yani belli, orada bir şeyin olduğu belli. <laughs> Senin o teste ihtiyacın yok. Kendini kandırma. <laughs> Burada da bir lavabo var yine. Fakat lavabonun üstün tavanı camlı. Bundan sonra her girdiğim lavaboda mutlaka bakarım ben cam var mı diye. Çünkü bakar mısınız yani içerideki insan görünüyor. <laughs> Yani orada ne yaşadığını görebilirsiniz. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Bu abla da gerçekten komik, reklamını yaptırmak istemiş büyük ihtimalle ama reklam tabelasını çevirdikleri için yani o köşeye ya da kırılmış, böyle bir şekli almış yüzü. Şuna bakar mısınız yüzünün şekline ya? Bu çorap kedili bir çorap. Aslında giyilmeden önce çok güzel duruyor ama giyildikten sonra <laughs> biraz bozulmuş. Yani tatlıymış giyilmeden önce, giyildikten sonra biraz hırçın bir kedi olmuş. <laughs> Böyle hatalar görmek istemiyoruz. Korkmaya başladım. <laughs> Her an her yerde çarpılabilirsiniz. Her an her yerde her şey olabilir arkadaşlar. Her yere çok dikkatli girin. Çok dikkatli bakın. Etrafınıza <laughs> özellikle çok dikkatli bakın. İnsanlar hata yapabiliyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama gitmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet, şimdi vedalaşabiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.